İstanbul ve trafik. Bir araya geldiğinde birçok kişinin canını sıkan iki kelime.
Abi ölüm demek. Abi İstanbul trafiğine girdim bir daha çıkamıyoruz.
E, tam bir baş belası diyebilirim.
Ama alıştık yani. Trafik olmazsa bizim tuhafımıza gidiyor artık.
Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Büyüklere söylüyoruz bu trafik bir çare bulsunlar.
Yöneticiler de bu sıkıntıları ortadan kaldırmak için çalışıyor. İstanbul trafiğiyle ilgili son proje akıllı trafik ışıkları. Trafik analiz sistemi adı verilen uygulamada özel sensörler ve kameralar kavşaklardaki trafik yoğunluğunu merkeze iletecek. Alınan verilerle ışıkların süresi otomatik olarak ayarlanabilecek. Kavşaklarda trafiğin fazla olduğu tarafa yeşil ışık daha uzun yanacak. Sistemin denemeleri Halıcıoğlu kavşağında yapılıyor. İlk sonuçlar olumlu.
Sistem şu an devreye girdi. Trafiğin az olduğu bu bölgeye kırmızı ışık yanarken diğer bölgeye geçiş hakkı verildi.
İstanbul'da 471 noktaya sensörlü trafik ışıklarından konulması planlanıyor.
Teknoloji her zaman iyidir. Kötü olduğu söylenemez. E, uygulayıp göreceğiz.
E, ışık zaten burada yoksa 150 metre sonra vardır. E, arada trafik olacak. Araçlar çok.
Yani bizler için bir şeyler yapılıyor. Ondan dolayı da memnunuz yani.
Projeyle hem trafiğin rahatlatılması hem de yakıt tasarrufu sağlanılması hedefleniyor.